Merhaba Başak Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Ama önce bilge kartların size bu haftaki mesajı nedir? Oradan bir kart seçelim. Evet, şimdi genel açılımla ilgili beş kart seçeceğim. Önümüzdeki günlerle ilgili gelişmeler, bunların sebepleri ve tavsiye konuları neler? Bunları göreceğiz. Evet, ilk olarak evet, Tılsım Yedilisi ile başlıyoruz. Şimdi Tılsım Yedilisi sabırlı bir bekleyişin kartıdır. Belki de bir girişimde bulunmuş olabilirsiniz ya da birine bir soru sormuş olabilirsiniz. Bunun cevabını bekliyorsunuzdur. Ya da bir davranışta bulunmuşsunuzdur ama bunun etkisi karşınızdaki kişide nedir? E, olumlu mudur, olumsuz mudur acaba? Hani bununla ilgili bir e, fikriniz yoktur. Bunları bekliyorsunuzdur. E, ama e, bu konuda e, biraz da telaşlı olabilirsiniz. Hemen cevabını almak istiyor olabilirsiniz bunların ama hani bu konuda yapacağınız bir şey yok. Bunu çabuklaştıramazsınız. Müdahale etseniz bile. Ondan dolayı sabırla beklemeniz gerekiyor. Ve hatta eğer sabırla beklerseniz e, bunun sonucunun e, hani iyi olabileceğini söylüyor. Sabırlı bekleyiş, bir uzun vade hatta e, konuları e, burada olumlu neticelenir diyor. Telaş etmeyin, çabuklaştırmaya çalışmayın. Zaten hani yapamazsınız bunu ama yani boş boşuna kendinizi de germiş olursunuz bu noktada. Sabırlı bekleyişin neticesinde ama istediğiniz sonucu alacaksınız diyor. Yine bugünlerde eğer yatırım yapacaksanız bununla ilgili uzun vadeli olan konuların ön planda tutulması, bunların değerlendirilmesinin de yine olumlu sonuçlar vereceğini söylüyor. Yani tecrübe, emek ya da uzun vadeli olan konular, bu konuların ön planda tutulması gerektiğini söyler Tılsım Yedilisi. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, Kılıç Kralı. Şimdi Kılıç Kralı kırk yaş civarında ya da daha büyük erkekleri belirtiyor. Aklını mantığını ön planda tutan, kibar, net tavırları olan bir kişidir. Yani belki de böyle bir kişi sebebiyle böyle bir sabırlı bekleyiş içerisindesiniz. Aynı zamanda tabii ki Kılıç Kralı olasılıkların kralıdır da diyebiliriz bunun için. Şimdi siz belki de bir şey yapmak istiyorsunuz ya da bir şey yapmaktan vazgeçtiniz, vazgeçmek istiyorsunuz. Yani bu iki seçenek arasında kalmış olabilirsiniz.
Şimdi böyle bir durumda diyor ki Kılıç Kralı, tüm olasılıkları gözden geçirin. Yani siz eğer o şeyi yaparsanız hangi olasılıklar söz konusu olabilir ya da yapmazsanız, vazgeçerseniz eğer hangi olasılıklar söz konusu olabilir? Bunları gözden geçirin. Ve hatta belki de sizin aklınıza gelmeyen bazı olasılıklar olabilir. Yani buna da hazırlıklı olun. Ne olursa olsun noktasındaysanız yapın ya da yapmayın, vazgeçin diyor. Yani o kararınızı verebilirsiniz. Ama dediğim gibi hani çok önemli bir mevzuysa bu, ne olursa olsun diyemiyorsanız eğer e, önceki kararınızı değiştirmeyin yani. Şimdi e, tabii ki Kılıç Kralı aynı zamanda yani ilişkilerde e, huzurlu, e, yumuşak tavırların daha ön planda olduğu, hani güzel, huzurlu bir zamanı da ifade ediyor. Hani böyle bir zamanın gelmesini belki de sabırla bekliyor olabilirsiniz. E, tabii sadece duygusal ilişkilerle ilgili olarak değil, tüm ilişkiler e, mücadeleyle geçmiştir, biraz çekişmeyle, tartışmalarla geçmiş bir e, zaman e, vardır mesela. E, bunun bitmesini istiyorsunuzdur. Artık huzurlu ve daha sakin günlerin gelmesini istiyorsunuzdur. Öyle bir durumda olabilir. Evet, gelelim ikinci kartımıza. Evet, güç kartı. Şimdi bakın, kendinizi tabii ki güçlü hissedeceğiniz bir zamanınız olacak diyebiliriz bu kartla ilgili olarak. Bu gücün kaynağı da içinizin rahat olmasından, kafanızın rahat olmasından, herhangi bir vicdanen herhangi bir sorumluluk hissetmemenizden kaynaklı bir güçtür bu. Bir fikir ayrılığı yaşanabilir mesela, farklı düşünebilirsiniz bir kişiyle ve hatta orada yani size belki de kabul edemeyeceğiniz ya da size çok ters gelen, sizi belki de sinirlendiren, üzen bir konuyla ilgili de olabilir bu. Ama burada diyor ki tavırlarınız eğer yumuşak olursa, uzlaşma taraftarı, anlaşma taraftarı olursanız siz buradan güçlenerek çıkacaksınız. Farklı düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu şekilde olsun tavırlarınız. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz bunun neticesinde diyor. Çünkü diyeceksiniz ki ben üzerime düşeni yaptım. Ben zaten anlaşma yolunu tercih etmiştim. Ilımlıydı benim tavırlarım diyeceksiniz. Kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Ayrıca bu fikir ayrılığı yaşadığınız kişinin gözünde de çok daha güçlü bir pozisyonda olacaksınız diyor. Yani belki de size olan sevgisi, saygısı artacak. O yüzden tavrınızın bu yönde olmasına dikkat edin diyor. Peki bunun sebebi nedir bakalım?
Evet, Kılıç Şövalyesi. Şimdi Kılıç Şövalyesi de tabii ki Kılıç Kralı'nda olduğu gibi aklını mantığını ön planda tutan bir kişidir. E, kibardır, net bir şekilde düşünce, ne düşündüğünü, ne hissettiğini ifade eden bir kişidir. Belki de e, hayatımızda bir var olup bir yok olan bir kişidir aynı zamanda. Öyle bir durum da olabilir. E, tabii bunun haricinde istemediğimiz bir gelişme ya da bir tartışmayı da ifade eder Kılıç Şövalyesi. Böyle bir durumda tabii ki siz e, bakın yine güç kartını da destekler nitelikte. Yani siz belki de burada kendinizi ifade ettikten sonra daha çok karşınızdaki kişiyi dinlemeye yönelik olmalısınız. Hani burada tabii ki tartışma söz konusuysa ne hissettiğinize daha çok odaklı oluyor olabilirsiniz. İşte kalbiniz kırılıyordur, öfkeleniyorsunuzdur vesaire. Ama bunlara dönük olduğunuzda hani gözünüzden kaçırdığınız bir şey olabilir orada. Öğreneceğiniz bir şeyi öğrenemiyorsunuz mesela. Söylenenleri duyuyorsunuz, kalbiniz kırılıyor sadece oraya odaklı olduğunuz için, onun haricinde size söylenenleri duymuyorsunuz mesela. Hani böyle bir durumda dediğim gibi siz kaybedersiniz yani. Burada dediğim gibi olan olay nedir? Eğer istemediğiniz bir gelişme olmuşsa olan olay nedir? Ona odaklı olmalısınız. Ya da bir tartışma varsa size ne söyleniyor? Buna odaklı olursanız kazanan taraf siz olursunuz diyor Kılıç Şövalyesi. Evet, yani bir de tabii ki eğer yapmak istediğiniz bir şey varsa artık vakit kaybedemezsiniz diyor. Yani artık bir an önce hamlenizi yapın, girişimde bulunun, vakit geçiyor diyor. Aynı zamanda bakın Kılıç Şövalyesi'ne doğru gidiyor. Ee, bu şey Kılıç Kralı'na doğru gidiyor Kılıç Şövalyesi. Ee, burada belki de e, bu konular e, olduktan sonra da e, bir şeyi yapmaktan vazgeçebilirsiniz. O noktaya gelebilirsiniz ya da hani yapma isteği içerisinde olabilirsiniz. Buradaki tavsiye konularını da bu konuyla ilişkilendirirseniz güzel olur. Evet, üçüncü gelişmenize bakalım. Joker kartı. Evet, bakın şimdi sizin bir fikriniz, bir planınız, bir hayaliniz olabilir. Yapmak istediğiniz bir şey ve adım atma atmama aşamasındasınız burada. Siz kendinizi bu konuda biraz acemi de hissediyor olabilirsiniz. Yani ne yapacağınızı, ne şekilde hareket edeceğinizi tam olarak bilmiyor da olabilirsiniz ama hani kendinizi yine de tamamen bu konuda hiçbir şey yapamaz da hissetmiyorsunuz aslında. Sizi belli bir yere kadar götürecek bir potansiyelinizin olduğunu da biliyorsunuz ayrıca.
Ama biraz size riskli geliyor olabilir bu. Yani yeterince e, motivasyona da tam olarak sahip olmayabilirsiniz bu konuda. Ama Joker kartı diyor ki adımınızı atın. Fakat tüm detayları düşünün. Tabii ki küçük riskler söz konusu olabilir. Biraz tehlikeli olabilir bu. Ama büyük değil yani bunların boyutları. Detaylı olarak düşünün. Ondan sonra adımınızı atın. Bu güzel bir tecrübe olacak. Acemilikten ustalığa sizi götürecek güzel bir tecrübe olacak diyor. Ama adım atmazsanız da bu bir hiç olarak kalacak diyor. Bakalım bunun sebebi nedir? Tılsım üçlüsü. Evet, bakın sizin aslında e, çevrenizde e, sizi takdir eden, bu konuda sizin becerinizi, yeteneğinizi ya da bilginizi takdir ettikleri bir konuyla ilgili aslında e, bu hayata geçirmek istediğiniz fikriniz. O yüzden burada adım atarsanız çok daha güzel olur diyor. Zaten bakın güç kartına doğru da gidiyor. Kendinizi çok daha iyi hissettirebilir yani bu e, düşündüğünüz şeyi yapmak e, size kendinizi çok daha iyi hissettirebilir. Ama dediğim gibi burada ılımlı, yumuşak tavırlar, anlaşma yolu, e, onları tercih etmelisiniz. Evet, burada e, dediğim gibi e, tılsım üçlüsünde e, bilgisi, bilginiz, beceriniz, yeteneğiniz e, başkaları tarafından görülür ve bununla ilgili olarak bir takdir alabilirsiniz. Ya da mesela burada tabii ki bir konuyu üç farklı bakış açısıyla değerlendirme gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yani siz kafanızdaki bu fikri belki de üç kişiyle mesela paylaşacak olabilirsiniz ya da üç farklı bakış açısına sahip kişiler tarafından değerlendirilecek olabilir bu. Yine de tabii ki beğeniliyor dedik ama burada siz öğrenci olduğunuzu asla unutmayın diyor. O pozisyonda olduğunuzu unutmayın diyor e, Tılsım üçlüsü. Her zaman kendinizi geliştirme, yeni şeyler öğrenme konusunda motive etmelisiniz ki sonraki süreçlerde de ortaya çıkardığınız şeyler beğenilsin, takdir edilsin. Evet, dördüncü gelişmenize bakalım. Evet, Kılıç Prensi. Şimdi Kılıç Prensi yirmi yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Nasıl bir insandır? Aklını mantığını kullanan, net tavırları olan, e, kibar, e, özgürlüğüne düşkün, zihinsel aktivitesi oldukça yoğun, çok fazla şeyi bir anda düşünen e, bir kişidir. Böyle bir kişiyle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde bakın burada da bir fikir ayrılığı söz konusu.
e, olabilir bir kişiyle. Bu insanla olmak zorunda değil. Bir fikir ayrılığı yaşanır ve orada ama haklı olan tarafın siz olduğunuzu söylüyor Kılıç Prensi. Yalnız burada soğukkanlı bir şekilde birkaç kez kendinizi ifade etmeniz gerekebilir. Burada kendinizi ifade etme noktasında da acemi hissedebilirsiniz kendinizi ama hiç beklemediğiniz bir konu olduğu için de hani kendinizi acemi hissedebilirsiniz. Burada ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Burada soğukkanlı olmakta fayda var. Sakin bir şekilde kendinizi ifade etmeniz gereken bir konu gibi gözüküyor. Ama işte bu gerilim bir anlık olacak gibi de, yani burada istenmeyen bir tartışma, gelişme vesaire demiştik. Buradaki boyutlar gibi olmaz. Bir anda ortaya çıkar bu gerilim, gerilim ama bir anda da sönebilir. Yani öyle bir durumda söz konusu olabilir. Evet, gelelim bunun sebebine. Evet, tılsım altılısı. Şimdi tılsım altılısı cömertliğin, ikramın, hediye alıp vermenin kartıdır diyebiliriz. Belki de siz e, e, işte bu maddi yardımda bulunduğunuz belki de bir kişiyle ilgili olabilir bu ya da e, cömertlik ettiğiniz e, bir kişiyle ya da hediye verdiğiniz bir kişiyle ya da e, ikramda bulunduğunuz bir kişiyle ilgili olabilir elbette ama e, onun haricinde tabii ki e, bilginizi, becerinizi, yeteneğinizi kullanarak bir şeyler ortaya çıkartıyorsunuzdur mesela. Böyle bir konuyla da ilgili olabilir bu. E, fikir ayrılığı, ortaya çıkacak fikir ayrılığı ama dediğim gibi orada e, sakin kalın zaten, kendinizi ifade etmeye, aynı soğukkanlılıkla kendinizi ifade etmeye devam edin. E, sizi karşınızdaki kişi çok fazla yormayacak zaten, anlayacak yani e, bir gerilim yaratmanın anlamsız olduğunu. Evet, gelelim beşinci kartımıza. Evet, kılıç sekizlisi çıkmış. Şimdi kılıç sekizlisi e, bize diyor ki bazı şeyleri yapmak istiyoruz ama mazeretlerin arkasındayız. E, bazı mazeretlerimiz var ve bununla, ve bundan dolayı da bunları yapamıyoruz diyoruz. E, tabii burada e, üzerimizde de bir baskı, bir stres oluşturur, üzü, üzer yani bizi bu konu. Çünkü yapmak istediğimiz bir şey var ama mazeretler, bazı engeller var, ondan dolayı yapamıyoruz diyoruzdur. Ama bu mazeretlerin aslında geçerli boyutta olmadığını da söylüyor kılıç sekizlisi. Bir düşünüp değerlendirme yapmak lazım burada.
Ee, aslında bu değerlendirmenin sonucunda da siz bu mazeretlerin aşılamayacak düzeyde e, olmadığını da görebilirsiniz. Ya da yine de görmek istemeyebilirsiniz. Burada gözleri bantlı bir figür var. Yani e, aslında mazeretlerin aşılamayacak düzeyde olmadığını e, görmek istemiyor yani burada. Gerçekleri görmek istemeyen bir kişi var burada. E, burada işte boşu boşuna kendinizi sıktığınızı, üzdüğünüzü söylüyor. Halbuki o mazeretleri aşsanız e, yapmak istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. E, ve bundan dolayı da oldukça büyük keyif alabilirsiniz aslında. Ama işte burada e, bir sebepten bu büyük ihtimalle yeterince istemiyorsunuz. İstiyorum dediğiniz şeyi aslında belki de yeterince istemiyorsunuz. Tek eksik olan şey o olabilir aslında. Yani bunu kabul ederseniz bu da sizde büyük bir rahatlama yaratabilir. Çünkü artık yapmak istiyorum demeyeceksiniz en azından. O yüzden burada bir sorgulama yapmak, dürüstçe bu konuyu değerlendirmek sizin üzerinizdeki sıkıntının dağılması açısından faydalı olabilir. Evet, bunun sebebi nedir bakalım? Evet, aslında belki de ailenizle ilgili konular olabilir. Ya da kendinize ait hissettiğiniz, aileniz değilse de kendinize ait hissettiğiniz kişilerle ilgili olabilir. Bu arkadaşlarınız olabilir elbette, iş arkadaşlarınız olabilir. Yani bunlarla ilgili konularda belki de böyle bir sorgulama yapmanız iyi olabilir. Evet, sevdiğiniz, sevildiğiniz, önem verdiğiniz, önemsendiğiniz bir grupla ilgili olabilir. Ama yapın, yani burada o mazeretleri aşın ve yapmak istediğiniz şeyi yapın. Evet, şimdi şöyle bir açılımın geneline bakacak olursak bunları yakın geçmiş konularınız olarak alabilirsiniz bakın. Ve yakın geçmişte buna benzer konular yaşanmışsa eğer bunların tavsiye konuları nelermiş, ne şekilde yaşanmış, bunları değerlendirebilirsiniz. Bakın yakın geçmişinizde kendinizi ya da işte sizin bilginizi, becerinizi, yeteneğinizi takdir eden, ortaya çıkardığınız şeyleri sergilediğiniz bir konuyla ilgili istenmeyen bir gelişme olmuş olabilir. Bu da sizi işte söylemiştim başta da, hani bir şeyi yapma yapmama gibi bir aşamaya getirmiş olabilir ya da bu kişiyle bir iletişime götürmüş olabilir sizi. Onun haricinde bakalım, evet, bu fikrinizle ilgili olarak yine işte e, buradaki konular sebebi olarak çıkmış. Sonuçta burada aslında güzel bir yere doğru gidiyor gibi. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta.
Bunu da son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz. Tılsım ası çıkmış. Şimdi tılsım ası bir fırsatla karşılaşacağınızı söylüyor. E, fakat bu fırsat e, kucağımıza bırakılmaz bizim. Bizim mücadele etmemiz gerekiyor, çabalamamız gerekiyor ki o fırsatla karşılaşabilelim. E, ya da en azından gittiğimiz yerde e, bir fırsatla karşılaşacağımızı, maddi bir fırsatla karşılaşacağımızı söylüyor. İlk etapta bu e, fırsatın küçük olduğunu ve hatta e, hani bunu önemsemediğinizi de görebilirsiniz. Fakat zaman içerisinde istikrarlı bir şekilde bunun büyüdüğünü de görebilirsiniz. E, öyle bir potansiyele de sahiptir. E, yine tabii ki ilişkilerde güvenin, barışın e, sağlandığı güzel bir zaman da ifade eder. Belki de aranızın soğuk olduğu, mesafeli olduğu, bozuk olduğu bazı kişiler varsa onlarla tekrar yakınlaştığınızı görebilirsiniz. Bundan dolayı da mutlu olabilirsiniz. Evet, gelelim bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Hayat macera mı yaşamanı istiyor yoksa köklenmeni mi? Test et. Hangi yolda yürüdüğünde işe yarıyor, mutlu oluyorsun. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.